Evet, şimdi çizgi grafiği ile ilgili iki testimiz var. Onları çözelim. Diyor ki hangi aylarda sıcaklık ortalaması 15 derecenin üstündedir? Çok basit. 15 dereceyi çiziyoruz. Üzerinde olan kısma bakıyoruz. Üzerinde olan kim var? Bir tek Nisan ayı var. Bursa'dır. İkinci soru. Aşağıdaki grafikte 4 farklı makinenin bir günde ürettikleri parça sayıları verilmiştir. Tamam. Makinenin ürettiği parça sayıları, grafiğin adı bu. Makineler ve parça sayıları var. Bir günde üretilen toplam parça sayısı nedir? Yani hepsini soruyor. K100 üretmiş, L 300 üretmiş. Bakın L 300, M 200, N de 100, değil mi? 300, 200 ve 100. 500, 600, 700. Toplam 700 bir günde üretildi. Bu nedir? Bir grafik var. Yarışmacılar ve bitirme süreleri. 30 dakikada bitirilmesi gereken bir koşudaki 5 yarışmacının maksimum 30 dakikada bitmesi lazım. Bitirme sürelerini vermiş. Hangi yarışmacılar yarışmayı, bu yarışmacılar elenmiştir diyor. Elemeyi, pardon. Hangi yarışmacılar bu elemeyi geçmiştir? 30 dakika ve altındakiler ne olacak? Geçecek. 30 dakika bizim kritik çizgimizse altında İpek ve Mert vardır. Cevap Denizli. Evet, yukarıdaki grafikte bir basketbol maçında oyuncuların attıkları basket sayıları verilmiştir. Buna göre iki oyuncu arasındaki basket sayısı farkı en çok kaçtır? En az ile en çoka bakacağız, değil mi? O zaman en az burası beşer beşer gitmiş. 5, 10, 15, 20, 25, 30 diye. En az 5, en çok 30. O zaman en fazla fark 30 ile 5 arasında 25'tir Ceyhan diyoruz. Beşinci soru. Aşağıdaki tabloda Çağla'nın 4 gün boyunca çözdüğü soru sayıları verilmiştir. Bu tabloya uygun grafik aşağıdakilerden hangisidir? Birinci gün 100, ikinci gün 120 olacak, ikinci gün 125 gitti. İkinci gün 100 ile 125'in arasında olacak. Yani bakın bu olur. Bu zaten gitti. Birinci gün 150 demiş. Bu ikinci güne 150 ile 175 arası dedi. Gitti. Cevap Bursa'dır. Yukarıdaki grafikte bir şirketin yıllara göre gelir ve giderini vermiş. Gelirler mavi, giderler kesik çizgi. Hangi yıl kâr etmiştir? Çocuklar, gelir çok olacak, gider az olacak ki ne olacak? Kârın fazla olsun, değil mi? Yani 1000 lira geliyorsa 10 lira gidecek gibi düşünün. Cebime işte 990 TL kalsın gibi düşüneceğiz. O zaman gelirin yüksek, giderin, gelir bakın burada yüksek, giderse burada az. Bu hangi yıl? 2007. Cevap Ceyhan'dır.
Yedinci soru. Bir iş yeri çalışanlarına yaptıkları paketleme sayılarına göre ücret ödemektedir. Her paketleme 50 kuruş olduğuna göre grafikte verilen çalışanlara toplam kaç lira ücret ödenir? Tamam. 200, 300, 300, 400, 100 değil mi? 200, 300, 300, 400 ve 100. Topluyorum. 3, 3 daha 6, 10, 11, 2 daha 13 olacaktır. Bu ne ama? Paketleme sayısı değil mi? Yani 1300 tane paketleme var. Tamam. 1300 paketleme var ama bir paketleme 50 kuruş. Tamam. Yani 1 lira üzerinden bakarsam 1 TL'nin yarısı. 1 TL olsaydı 1300 lira verirdim. Ama yarısı olduğu için bunun da yarısı 650 TL vereceğim. Ne demek bu derseniz kuruşla TL aynı şey olmadığı için 50 kuruş çocuklar TL'ye çevirirken 100'e bölüyorum, 0,5 TL'dir. O yüzden TL'dir. 1300 tane paketim var. Bunu gittim 0,5 ile çarptım. 650 çıktı. Devam ediyorum. Hisse fiyatı ve saatini vermiş. Bir grafikte borsadaki iki firmanın hisselerindeki artış ve azalışları A ve B firmalarını veriyor. A firmasının değeri artarken B azalsın. Yani pembe yukarıda olacak, yeşiller aşağıda olacak. Pembe yukarıda, yeşil aşağıda olan tek burası var. O da saat ne olmuş? 10 ile 11 arasında olmuştur diyoruz. Cevap Bursa. Evet, diğer testimize geçtik. Çizgi grafiği ile ilgili son testimiz. Grafikte verilen 4 dersin puan ortalaması nedir? Ortalama neydi? Hepsini topluyorum. 90, matematik, İngilizce 70, fen 80, Türkçe 100. Hepsini topluyorum. 4 ders olduğu için 4'e böldüğümde ortalamayı buluyorum. Toplayalım. 9, 8 daha 17, 7 daha 24'ün 4'ü elde var. 2, 1, 2 de elde 340. Burada 4 ders olduğu için bunu 4'e bölüyorum. 85. Yani ortalama 85'miş. Yukarıdaki grafikte bir emlakçıdaki 5 ay içerisinde satılan veya kiralanan ev sayıları verilmiştir. Tamam. Yanlışı soruyor çocuklar. Temmuz ayında satılan ve kiralanan eşittir. Satılan pembe Temmuz ayında, kiralanan da yeşil. Bakın ikisi de aynı yerde, doğru. Temmuz'dan Ağustos'a doğru, Ağustos'a doğru ne oluyor? Kiralanan artmış ama satılan aynı. Satılan ev olmamıştır. Evet, aynı. Eylül ayında bir önceki aya göre kiralanan ev sayısı düşmüştür. Eylül ayında Bir önceki aya göre kiralanan ev sayısı düşmüştür. Doğru. Ekim ayında kiralanan ev sayısı satılandan fazladır. Doğru. Bakın. Buna şey koyacaktım, çarpı, özür diliyorum. Yanlış olan Bursa'dır. Diğerleri doğru. Neden? Temmuz'dan Ağustos'a çocuklar diyor ki satılan ev olmamıştır. Hayır, satılan ev var. Sadece Temmuz'da 3 tane var, Ağustos'ta da 3 tane var. Yani sayılar aynı. Burada bunu gösteriyor. Bu sabit demek. Sabit dediği ise aynı sayıda anlamına geliyor. Bir önceki ayla aynı. Yani artış azalış yok. Aynen devam ediyor. 3 taneydi Temmuz'da, Ağustos'ta da 3 tane oluyor. Yani ev satılmamış demiyoruz. Yanlıştır Bursa. Grafiğe ait tablo aşağıdakilerden hangisidir? 2, 2. Bir kere 2, 2 diye gidecek. Yani ya Ceyhan ya Denizli. Sonra 3, 4. 3, 4 cevap Denizli. Dördüncü soru. Aşağıdaki grafiklerin hangisi hareket halindeki bir aracın yol ile deposunda kalan miktarını gösteren grafik olabilir? Yol artacak, miktar, depoda kalan miktar azalacak. Doğru mu? Biri artarken biri azalıyor olacak çocuklar. Biri artarken biri azalıyor. Cevap Adana'dır. Bakın bu azalıyor, bu ise artıyor. Şekildeki grafik bir pazarcının sattığı limona göre yaptığı karı göstermektedir. Tamam. Pazarcı 40 limon sattığında ne kadar kar eder? Tamam. Bakın 2,5 2,5 artmış. 2,5 limonda bir beşer artmış. Tamam. 2,5 TL kar yapıyor her 5 limonda. Ama benim 40 limonum var. Oran çocuklar 8 katı değil mi? Demek ki bundan da 8 tane 2,5 olacak. 2,5 ile 8'i çarpıyorum. Yani 40'ın içinde 5'lerden 8 tane olduğu için 8 tane de 2,5 vardır diyorum. Çarpıyorum. 5 kere 8 40, elde var 4. Virgülden sonra bir sayı olduğu için virgül koydum. 2 kere 8 16. 4 de elde 20,0 20 demektir. Yukarıdaki grafikte verilenlere göre yakıt tüketimi en az olan aracın fiyatı kaç TL'dir? Tamam. Yakıt tüketimi en az olan araç C'dir, değil mi? Yakıt tüketimi en az olan C. C'nin fiyatı 150 binmiş. Cevap Ceyhan'dır.
Yukarıdaki bir eğlence parkında bulunan çocukların yaşları ve sayılarını gösteren grafik verilmiştir. Tamam. 5 yaş altı çocuklar, 5 yaş altı çocuklar nedir? Şurası, doğru mu? Tamam. 5 yaş ve 6 için ücret olmadığına göre kaç çocuk?
Evet çocuklar, bir araştırmada, araştırma sonucunda elde ettiğimiz verileri biz
Evet, devam ediyorum. Orada bir ses karışıklığı oldu çocuklar, kusura bakmayın. Şimdi buradan devam edelim. Diyor ki 5 yaş ve 6 için 5 yaş ve 6, 5 yaş dahil bir de onun altı. Yani ben şurası ve aşağısını almayacağım. Nereden başlıyorum? 6, 7, 8'i alıyorum. Tamam. Diyor ki 5 yaş ve 6 için ücret almadığına göre kaç çocuk parka ücretsiz girmiştir? Şurası ücretsiz girdi. Doğru mu? 5 yaş ve altındakiler 3, 4, 5. 5 kişi, 15 kişi, 5 kişi. 5 kişi, 15 kişi, 5 kişi. Topluyorum. 25 kişi ücretsizdir Bursa. Yukarıdaki grafikte bir bölgedeki 4 aylık mısır ve buğday üretim miktarları gösterilmiştir. Bu 4 ayın kaçında üretilen mısır miktarı buğdaydan fazladır? Mısır miktarı, mısırlar yani pembe buğdaydan fazladır. Yani pembe nerede kesik çizgiden fazladır? Bakın bir tek burada. Onun dışında burada kesik çizgi yukarıda. Burada kesik çizgiyle aynı yerde. Burada kesik çizgiyle kesik çizgiden bak kesik çizgi aşağıda kaldı ama burada kesik çizgi yukarıda, değil mi? Yani mısır fazla olduğu tek yer Temmuz. Yani mısır fazla, bakın yeşil çizgi aşağıda kaldı. Onun dışında hep buğday öne geçmiştir. 4 ayın bir tanesinde diyoruz. Yukarıdaki grafik bir fabrikada üretilen ürünlerin sipariş ve üretim miktarlarını göstermektedir. Sipariş miktarının üretim miktarından fazla olduğu aylarda sipariş miktarı yani pembe turuncu şu kutudan fazla olduğu, bakın bu sütun, bu çizgi değil mi? Sütun grafiğiyle çizgi grafiğini aynı grafik üzerinde göstermiş. Üretim miktarından siparişler yani pembenin fazla olduğu kısmı arıyorum. Pembe fazla, bu olmaz. Burada pembe fazla, bu olmaz. Burada pembe fazla. Tamam. Pembenin yani siparişin üretimden sütunun üstünde olan demek istiyor. Çizginin sütunun üstünde olan aylardaki toplam üretim nedir? Üretimler, üretim miktarlarını şimdi bakıyorum. 20, üretimlerde kutu, sütunlardı değil mi? 20, 40, 10. 20, 40, 10. Cevap 70 ile Bursa'dır. Evet, bu testimiz de bu kadar. Çizgi grafiği bu kadar çocuklar. Şimdi diğer konumuza geçiyoruz.